Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz fırında şahane bir patlıcan yemeği hazırladım. Umarım bu lezzetli tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Bu tarifte bir kilo patlıcan kullandım arkadaşlar. Patlıcanlarımı yıkayıp alacalı bir şekilde soydum. Videoda görüldüğü gibi öncelikle iki parçaya, ardından ortadan dörde bölüp iri iri parçalara böldüm. Patlıcanlarımı kızgın yağda kızartıp pişireceğim tepsinin içerisine aldım. Farklı bir tavanın içerisine iki yüz gram kıymayı alıp sulanıp suyunu çekene kadar kavurdum. Kavrulan kıymanın üzerine çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Bir yemek kaşığı dolusu domates salçası ekledim. Bir tane küp küp doğramış olduğum kuru soğan, iki diş sarımsak ve bir tane sivri yeşil biberi de ekleyip dört beş dakika soğan ve biber yumuşayana kadar kavurmaya devam ettim. iki tane kabukları soyulmuş domates, baharat olarak tuz ve karabiber ekledim. Yarım demet ince kıyılmış maydanozu da ekleyip dört beş dakika domatesler yumuşayana kadar pişirmeye devam ettim. Sonrasında üzerine bir su bardağı sıcak su ilave edip üç dört dakika pişirip ocaktan aldım. Sosun tamamını patlıcanların üzerine döküp her tarafına eşit bir şekilde yaydım. Üzerine rendelemiş olduğum kaşar peynirini her tarafına serpiştirip iki yüz derecelik fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar pişirdim. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Fırından aldım. Ben üzerine ince kıyılmış maydanozla servis ettim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Kesinlikle bu lezzeti denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, Sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Bir tarifin daha sonuna geldik. Bir sonraki tarifte buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.